Hiper enflasyona hazır mısınız? Hiçbir şey başından beri normal, kendi mantığı içinde ilerlemiyor. Enflasyon hırsızlıktır. Para kaybolmaz. Bu iş bir kumara benziyor. Birileri kaybediyorsa birileri kazanıyor. Asıl kazanan ve bu dünya ölçeğinde kaybetmeyen tek kişi kumarhane sahibidir. Döviz yükselirken de düşerken de kazananlar aynı çevreler, kaybedenlerse ülke. Yüksek kur ya da alçak kur, yüksek tansiyon ve düşük tansiyon gibidir. En tehlikeli tansiyon dalgalı tansiyondur. Dalgalı kur da öyle. Hele de bu dalgalanma manipülatörler eliyle yapılıyorsa, birileri dalgalandırdıkları piyasanın bulanık suyunda balık avlamak istiyor demektir. Neyse, olayı tam olarak anlamak için zamana ihtiyaç var. Bir dakikada üç kez artı eksi hareket eden bir piyasayı tekneye benzetirsek, o olta balıkçısının teknesinde ayakta durmak bile zordur. Ama şunu söyleyeyim, İpin ucu Fed ve Libor'daysa ve siz de bu sisteme bağlıysanız olacağı budur. Sonuçta bir gün dolar batacak. O sanal paranın bugünkü haliyle ne olacağı da belli değil. Tabii o Metaverse'ün de. Sanal alemde bir borsa, bir ekonomi alanı oluşuyor. Din, ahlak ve hukukun olmadığı şeytani bir pazar. O dünyanın parası da kendisine özel, ürünleri de. Yeni nesillere farklı bir hayat tarzı sunuyor. Biz eski dünyanın normları içinde boğuluyor, çıkış yolu arıyoruz. Şeytanın işbirlikçileri yolu bulmuşlar. Bütün kapıları kapatıp tek açık kapı bırakıyorlar. O yolda Metaverse'e, şeytanın yalancı cennetine çıkıyor sanki. Dijital dönüşüm, biyolojik insanın dönüştürülmesi için sanki her türlü hazırlığı tamamlamak için kolları sıvamış gözüküyor. Stratejik plana uygun mevzuat zaten dünden taslak olarak hazırlanmış. Üniversitelerde akademik çalışmalar başlatılmış bile. Biz günlük, gündelik işlerle uğraşıyoruz. Eski dünyanın hesabının içinden çıkmaya çalışıyoruz ama olmuyor işte. Düşünün, bir dolar en fazla kaç lira olabilir? Ya da dolar bir T L'ye düşerse ne olur? Doların gerçek karşılığı kağıt, baskı ve dağıtım. Yani işletme maliyetinden ibaret. Yoksa yirmi beş kuruş bile etmez. Dolar çıksa da düşse de başımızın belası. Kılavuzu Fed, dolar ve Libor olanın burnu pislikten çıkamazdı zaten.
Bakın, dolar hapşursa tüm dünyada bütün paralar entübe olur. Çin, Amerika rekabetinde kaybeden Çin de olsa, Amerika'da olsa parada bir tsunami yaşanacak. Ve bu tsunami tüm dünyadaki ekonomileri vuracak. Dolar denen bu büyülü kağıt sadece Amerika'ya hizmet eder. Twitter'ın kurucu ortağı ve C E O'su Jack Dorsey, Amerika ve tüm dünyada hiperenflasyon olacağını söyledi ve ekledi. Amerika'dan başlayıp dünyaya yayılacak ve her şeyi değiştirecek dedi. Ekonomi ve politika biliyorsunuz U borusu gibidir. Ekonomide kriz olacaksa bu aynı zamanda siyasette de kriz olacak demektir. Amerika'da enflasyon beklentisi on beş yılın zirvesine yükselmiş durumda. Dorsey'e göre bu yakında Amerika'da gerçekleşecek, sonrasında da tüm dünyada. Dorsey'in bu açıklaması geçtiğimiz günlerde yayınlandı. Biliyorsunuz hiperenflasyon, enflasyonun yılda yüzde iki yüz sınırını aştığı anlardaki haline deniyor. Bu durum, paranın değerini en şiddetli biçimde kaybetmesi sonucu oluşan enflasyon biçimine deniyor. Dünya tarihinde bugüne kadar elli sekiz hiperenflasyon dönemi yaşanmış. Bugün de dünyanın gidişatı iyi değil. Eğer Amerika, Çin ve Rusya'yı dize Eğer Amerika, Çin ve Rusya'yı dize getiremezse Amerika bölünür, çöker. Hatta bu gidişle bir iç savaş da mümkün. O zaman dolar çöp olur. Bu akıbeti yaşamamak için benden sonrası tufan anlayışıyla bana yar olmayan dünyayı kimseye gülzar etmem diye dünyayı sanal bir cennete çevirmekten vazgeçip dünyayı gerçek bir cehenneme döndürmek isteyebilir. Eğer Amerika'da hiperenflasyon yaşanacak olursa bu ekonomik tsunami dolar üzerinden ve Amerika ile birlikte hareket eden ülkelerde ekonomik bir tsunamiye, sekiz şiddetinde bir depreme sebep olabilir. Amerika'da pişen bize de düşer. Amerika'ya ne kadar bağlı, bağımlı iseniz o ölçüde hissedersiniz bu depremi. Kafanızdan mı, kalbinizden mi, göbeğinizden mi bağlı olduğunuza bağlı. Kimileri bu tehlikeyi gördüğü için Türkiye'de bir olağanüstü hal ilanından söz etti. Hatta daha beterini söyleyeyim. Amerika eğer bir ekonomik krize girecek olursa bir yerlere saldırması gerek. on bir Eylül'den daha büyük bir şok yaşamaları gerekir ki içerideki halk isyanını bastırabilsinler. Bir yerde bir iç savaş çıkarabilirler. Bu savaşı da yüzüne gözüne bulaştıracak olursa daha önce Domuzlar Körfezi çıkarmasında olduğu gibi dünyanın dört bir yanındaki üslerindeki füzeleri kullanmaya kalkabilir. Ya da bu ülkeler karşı güçlerin önleyici vuruşlarıyla yerle bir edilebilir.
Amerika'nın ayakta kalabilmesi için Çin ve benzeri ülkelerin kasalarında yüksek miktarda dolar bulunan ülkelerin ellerine vurup bu paraları almaları gerekiyor. Aynı şekilde offshore'lardaki paralara, kara para, kayıt dışı paralara el koyması gerekiyor. Onun için de bir krize ihtiyacı var. Hiperenflasyon içeride ve dışarıda böyle bir tehdidin gölgesinde kontrol edilebilir ya da tamamen kontrolden çıkıp bir de savaşın yıkımıyla dünya cehenneme dönebilir. Yani demem o ki, bu konu içerideki faiz tartışmalarından çok daha derin bir konu. Doların yeşili kan kırmızısına döndüğünde dedeleri Birinci Dünya Savaşı, babaları İkinci Dünya Savaşı'nı görenlerin torunları Üçüncü Dünya Savaşı'nı görebilir. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi birden de zor geçeceğe benziyor. iki bin yirmi ikinin ilk üç ayı, Ocak, Şubat ve Mart son derece önemli. Nisan'la bahar mı gelecek yoksa cehennemi bir ateş dalgasıyla mı karşılaşacağız? Bunu bize zaman gösterecek. Şimdiden Amerika'da, Almanya'da etkisini göstermeye başladı. Almanya'daki enflasyon Fransa'yı da, İspanya'yı da, İtalya'yı da etkiler. Latin Amerika'da kriz giderek derinleşiyor. Özellikle Amerika ve Almanya'daki ekonomik krizin etkisi etki alanında domino etkisiyle ve giderek artan bir şiddetle devam eder. Çünkü etki alanındaki ekonomilerin kırılganlığı güçlü ekonomilerin kırılganlığından daha yüksektir. Zaten Amerika çökerse dolar sistemine bağlı bütün ekonomiler de çöker. Batı'da kriz geç çıksa da söndürmesi uzun zaman alabilir. Bu arada global çetenin krizi kendi menfur emelleri için bir fırsata dönüştürme gayretiyle yangına körükle gitmesi de mümkün. Size bir garanti vereyim. Kimse ecelinden önce ölmeyecek. Kimse rızkından az yemeyecek. Kaderimizden başka bir kader de yok. Ne yaptıysak onun karşılığını göreceğiz. Allah'ın muttaki kulları mahzun da olmayacaklar.